Aşağıdan bir esti, yine kırdı dallarımı. Ne dedim de niye küstün, niye kestin yollarımı? Şimdi mantar arama işi biraz zahmetli, zahmetli bir şey. Her yere bakıyorsun, dağ taş. Bu. Oh. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gel gönül seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi koyma sevdiğim, koyma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki yarayı gönül. Arkadaşlar hem gezdik hem de mantar bakıyoruz. Şimdi Katran Ormanı'nda mantarın nerede olacağını bilmiyorsun. E, sürpriz yapıyor, eğer yerde ona çıkabiliyor. Hiç beklemediğin bir yerde mantar oluyor. Yani şimdi karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramı azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Hmm. Burada mantar olması lazım normal. Çok aramışlar, yoruldum biraz. Dinleneyim bari.